السلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم ماذا يا رسول الله ماذا يا سادة الأصحاب ماذا يا شيخ الدستور ولا شاء الله فرزع سان شاء محمد رحمة الله طريقاتنا الصحبة والخير في الجمعية سبحان الله إن الذين يحبون الأشياء الفحشة الذين أمر لهم عذاب أليم أو كما صدق الله العظيم Allah Azze ve Celle <laughs> buyuruyor. Bu yaymak isteyenlere insanlar arasında onların cezası acı olacak diyor. Allah Azze ve Celle. Şimdi bunlar insanları yoldan çıkar, yani yoldan çıkmış başkalarını da cehenneme tek başına gitmesin diye ne kadar fazla insan cehenneme gitmese o kadar kendilerine fayda var zannederler. Halbuki öyle değil. Öyle Allah Azze ve Celle her yoldan çıkarıldığı adamlar da onun cezasını yükler. Onun için Şimdi lüzumsuz insanlar çok, zararlı insanlar çok. Onlara ne yapacaksınız? Onlara muhatap olmayacaksınız. Onları kale almayacaksınız, onlara cevap vermeyeceksiniz. Şimdi şey çıkmış, son moda herkes konuşuyor bir yere koyuyor. Adamın teki kimse ne biler ne eder o konuşan herifi artık adını. Ona kalkıp bu böyle dedi diye orada yazar. Onun cevabı şöyledir de. Sen o pisli insanların kafasına koymuş olursun. Ondan sonra bunu temizleyeceğim diye uğraşırsın. Hiç ona muhatap olmayın. Böyle insanlara cevap vermeyin, onlara bakmayın, baktırmayın. Bu mühimdir çünkü işte bu adam şöyle kötü söylüyor İslam hakkında, şöyle kötü şey söylüyor tarikat hakkında, şöyle bu Peygamber Efendimiz hakkında, Sahabelerin hakkında şöyle diyor, böyle diyor diye Söylersin millet de onu tanımadığı halde bu vakit e, epeyce sen bilerek, e, bilmeyerek tabi büyük bir hata işlemiş oluyorsun. E, Allah muhafaza etsin. Bazı insanları da yoldan çıkarmış olabiliyorsun yani. Onun için böyle insanları hiç muhatap olmayın. Onlara cevap vermeyen onlara bakmayın, etmeyin, ne derse desin. Tanımıyorum, çoğu insanlar gelip, şu adam, felancı adam, şöyle, şöyle ya, Kimdir bu adam ben zaten tanımıyorum. Sen nereden çıkarıyorsun? Ben tanımadığım insanları karşımıza Allah'tan ne vaktimiz var ne onlara cevap verecek vermek isterim istemeyin yani ben onlara cevap verme çünkü şey olunca insanlar merak eder zayıf olan imanı zayıf olan imanı da kaybeder Allah muhafaza etsin onun için böyle kötü şey, kötü bir şey insanı Tanıtmayın, ona ehemmiyet vermeyin, onun cevabını Allah Azze ve Celle ver, melekler ver, onun ceabının sana gerekmez, onun kalsın, saklı, kapalı olsun üstü, açma, pisliği açma, pisliği bulaştırma insanlara, Allah muhafaza etsin. شهر من بما اسمه عليه ومن الله توفيق الفاتحه <سؤال>